The victory come in very, very good period because all of us wait for this period.
Öncelikle galibiyetin çok iyi bir dönemde geldiğini söyleyebilirim. Çünkü biz de hepimiz de böyle bir galibiyeti hak ediyorduk ve böyle bir galibiyeti bekliyorduk. Continue.
And especially the fans, after 11 years we come to Super League and we start the season very bad. And we say thank God because we fight like the team last game and we play many games, but we were not lucky. But last game we fight together and God give us 3 points, and we will fight every game to get more point and inshallah to stay in the league.
Şunu da söylemek istiyorum. Sonuçta 11 yıldan sonra tekrardan Süper Lig'e geldik ve istediğimiz gibi lige başlayamadık. Aslında çok güzel maçlar da çıkardık. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Hak etmediğimiz sonuçları aldık ama taraftarımız da tabii ki de bu sonuçları hak etmiyordu. Ama biz çok şükür onların istediği sonucu vermeyi başardık ve bundan sonra da inşallah çok çok çalışmaya devam edersek bu şekilde güzel sonuçlar almaya devam edeceğiz.
No, but about my injury, I face something. I spoke to the doctor and we make some analysis, and I continue my treatment to see what is going on about the next game.
Tabii ki de doktorumuzla konuştum, analiz de yaptık birlikte. Tedavilerime devam edeceğim. Nasıl devam edeceğimizle alakalı konuştuk. Tedaviler devam edecek güzel bir şekilde.
Yes, of course, I have the message for them. I want to say to them, thank for all the love they give to us, not only me, for the team, because if they are, sometimes they are happy, sometimes they are unhappy because they want good result. And every game we try to give as best as can possible. And sometimes we do good, we don't do good. And especially for me, I want to say thank you for the love they give to me. And always in the pitch, I will try to give my best also to make them happy. And me and my teammate also, we want to say we know it's not easy, we know it's not easy for us and for them also. Especially last game, I know when Marius was going out, I know they was not happy, and some fans, they start to do things. We know we are sorry for them, but we have to support us more. And this difficult period, we will be good together end of the season, inshallah.
Öncelikle şunu söylüyorum. Tabii ki de bazen çok iyi oynadığımız halde istemediğimiz sonuçlar geliyor ve bu da taraftarımızı üzebiliyor. Mesela bu maçta Marius çıktığında bazı tepkiler oldu. Onları da anlıyoruz tabii ki ama bana göstermiş oldukları sevgi sebebiyle kendilerine teşekkürlerimi belirtmek istiyorum.
Sadece benim için değil, takıma da büyük destek oluyorlar. Ben kendi adıma bundan sonra elimden gelenin her zaman en iyisini yapıp onları mutlu etmeye çalışacağım. Bunu sadece ben değil, takım olarak birlikte yapacağız.
It's very, very important match for us. Very critical and important match for us because in this game, I think we have the same points, which is Istanbulspor. And if we get this 3 points, inshallah, with God permission, we will get good morale to play against Pendik. And after we can go to international break. And I think in Istanbul game, we will be focused and we will play how you play against Hatay. And inshallah, end of the match, God will give us good result.
Tabii ki de Hatay'a karşı oynadığımız güzel bir moral ve motivasyonla oynamak istiyoruz. Bizim için çünkü çok çok önemli ve kritik bir maç. Aynı puandayız sonuçta, averajla onların üzerinde bulunsak da aynı puandayız. Eğer bu maçı kazanırsak kesinlikle Pendikspor karşısında da çok büyük bir moral ve motivasyon sebebi olacaktır.
Ele bulaşıyor zaten. Öyle böyle pamuk gibi bir şey değil yani. Soğumuyor bir şey yani.